Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Yeni serimiz olan A D C düşmanlarını alt koridorda oynama serimizin ilk bölümüyle karşınızdayım. Şu anda Zed aldım. Çünkü A D C düşmanı denince akla Zed geliyor. Benim aklıma ilk bu geldi. Siz de bu arada aklınıza gelenleri yazın ki biz sonraki oyunlarda onları da botta oynayalım. Yanımda Ördek Adam ne oynuyor? Nami oynuyor. Ördek Adam hoş geldin.
Hoş buldum.
Niye Nami aldın lan?
Nami aldım.
İyi, hasarı menzili sen sağlarsın belirli bir süreye kadar. Ondan sonra zaten kontrolü baba devralacak.
İnşallah yani
Çünkü arkadaşlar Mehmet'ten daha iyi Zed oynuyorum. Mehmet de zamanında rank bir olduğuna göre ben aslında rank bir Zed'im. Z A D C mi? Soru işareti, soru işareti, soru işareti. Kanka hadi ona Z A D C'nin niye çok iyi olduğunu gösteririm.
çok iyi değil ama yapacak bir şey yok.
A D C'leri kesecek kanka, doğrayacak A D C'leri. Çünkü A D C düşmanı oğlum. A D C'lere karşı çok güçlü olan bir karakteri alt koridorda oynuyorum şu anda. Ki bir ara oynanıyordu. Hatırlarsınız tüm A D C'ler nerf yemişti. Alt koridorda Swain'ler, Vladimir'ler, Zed'ler havada uçuşuyordu. iki bin on sekiz civarıydı galiba o dediğim olay. Çok kötü günler geçirdik A D C main'ler olarak. Şimdi o günleri bir hem anmak için hem bir de şöyle canımız çektiği için açıkçası şöyle bir seri yapalım dedik. Bu arada videonun ta başında hatırlatmamı geçiyorum. Videoyu beğenip abone olmayı lütfen unutmayalım. elli K'ya rush. Bekleyeceğiz arkadaşlar. altıya kadar hiçbir şey yapmayacağız. Sadece bekleyeceğiz. Eray bubble atacak. Anca öyle tüm komboyu atacağız.
Yani.
Veya şöyle biz de kendimiz atabiliriz. Dişli kama bittikten sonra bin yüz gold yapınca arkadaşlar oyunu bitireceğiz. Çünkü o eşya Zed'i bambaşka bir seviyeye taşıyor. Eray da bile. Eray koş yardıma gidelim. Kaçıyor. Kapat Victor şunu.
Aman da manası yok.
Kanka. Hadi görüşürüz. Beni unuttular. Ben bir flash bekliyordum kafama açıkçası. Bir tanesi atacak dedim. Hangisi atacak acaba? İkisi de atmadı. Canı tam doldurmadım. Eray zaten dolduruyor. Hızlıca gidelim lane'e. Bubble var mı?
Var mı Adro şuna? Ben şöyle.
Bunda flash yok. Şöyle yapacağım. Eray. Beni kurtarmak. Yeteneklerimin hiçbiri yok. Roket yiyip bir de yanıma... Yok, yetenekler yok. Öldüm. Atmayacaktım. Bait yedim ya. Tamam. Kanka o ölmez.
Vur kanka düz vur sen yine. Sıkıntı yok tamam. Gerek yok. Tamam.
Öldü, öldü olsun Word.
Öldüm. ikide iki.
Yine Q kaçtı. Q kaçmasa son hiti yemezdim ama güzel. Bak gayet iyi. Q'larda bir sıkıntı var. İlk Q'lar tutuyor ama ikinci Q'lar hep kaçıyor. Onu daha dikkatli atmam lazım. Onun dışında şimdilik bir sıkıntı yok da Kaylar bile niye güçlenmiş? yetmiş milyon yapmış sekiz dakikada. Hiç kimse de bir dur demiyor adama.
Ben C C atarsam kanka tek dersin o baloncuğuma.
Yani.
Hani Q atarım. Benim stun'ıma yani stunlarımız var.
Gnar da C C atabiliyor. Keseriz ya onu.
Victor var. Victor da çok güçlü late'de. Kyle'da hani uzaktan en azından Kyle menziline girmeden E'lerle dürtecek de Allah. Kayn geldi kanka.
Aha aha kaçırdı Q'sunu. Oy.
Kanka Vlad da geldi.
Vlad da gelmiş. Ben de geldim ama bakalım.
Ama kaçıyor. Bak burada bizim midimizin takipsizliği, S S vermemesi. Vermiş lan, dokuz yirmide vermiş S S'i bir tur. Ama yine kendi bildikleri gibi S S veriyorlar bunlar. Bot lane'e gelip vermesi gerekiyor S S'e. Mid'de atıyorlar. Kanka altı olacağım, o yüzden farm'a vur.
Dalabiliriz buraya da.
Oldum. Şu an istediğin zaman da alabilirsin. Full sendeyim. Dive bile atarım.
Dal.
Aşağı dodge'lar dedim, yukarı dodge'ladı. Bir Q daha çıkıyor mu? O kadar cooldown'larım gelişmemiş daha.
Tamam.
Bekleyeceğiz. W'm geldiği zaman da alacağım.
Bir anda dönüp ulti.
W yok.
Bak ultiyi bekletip E'yle düz vuruş düz vuruş Q da atabilirsin.
Cooldown'lar çok fazla.
Unutma o komboyu. Tamam.
İki flash.
Kanka benim şifamı dojladım biliyor musun?
Şifan nasıl dodge'ladım lan?
Bildiğin şifa attım, sen W ile mi flash'la buraya gittiğin için şifam gitti boşa.
W ile gittim.
E, W ile git.
<laughs> İnanılmaz.
Yani tam o sırada şifa attım sana, F'ye bastım. O sırada oraya gittik kanka. Hani öyle bir zamanlama yok. Dedin ki ben.
Kanka o kadar iyiyim ki senin heal'ını bile dodge'layabiliyorum yani.
<laughs> Helal olsun kanka.
Dikkatli ol. Kararma kasacağım ya lane'de daha iyi kalabilmek için.
Allah ne diyeyim. Tamam şimdi kesersin. İmparator bitti benim.
Tamam, benim de şu bitse çok güzel olacak ama nereden bulacağım bu parayı bilmiyorum.
Şimdi çok kolay keseriz.
Bitkinlik yedik bu arada.
Şimdi bir kez keseriz oğlum.
Heal da attılar büyük ihtimal.
İkisinde flash'ı da yok.
Aynen flashlar yok.
Tamam ikisinde hiçbir şey yok. Direkt
Keseceğiz şimdi ya. kırk saniye sonra keseceğiz bunları.
bak Thresh'in Q'sunu dodge'la, sonra W ile dümdüz adamın üstüne düz vurarak gir. Hani kaçmana gerek yok. Keseriz. Aha.
İyi vurduk. Kanka on iki saniye bekleyeceksin şimdi yeteneklerimin dönmesine. Benim cooldown'lar biraz uzun.
Benim ultim yine geldi. Dalarız.
Benim de geldi. Her şeyim var şu an. W üç. Hazırım. Al işte ya.
Oy.
Deli olacağım.
Bende kaldı. <laughs>
Hep sende kalıyor zaten. Reşat'tan goldu. Abi Zed'den bile kill alabiliyorsa o burst'ten yani bu çocuğun hesaplamaları çok iyi yani. Bu şans değil artık. Buna dive. Sen tankla kanka. Gerisi çok kolay.
Tamam. Aa.
Oh.
Aha alta bak Vlad geldi.
Artık olduk galiba ya. Bu kim? Topuk kanka biraz. Bir tur. Vlad abim dokuz level.
Aha. Aha.
Q'su beş seviye.
Aa, şey sıkıştırıyor.
Burası bakıyorum buraya. Olaf'ın flash yok.
Nasıl yok? Kesti onu.
Vlad Q'yu beşlediği için biraz güçlü şu an ama Victor.
Güzel. Kesti.
Aslanım benim. Bubble tutarsa dayılarım.
Ulti atıp
Ultim otuz.
tamam. Oha.
Kanka hasar artık dişli kama bitince oluyor.
İyi vurdu.
Sen de biliyorsun bunu.
Bir de benim şeyde var ya, İmparator da devreye giriyor.
İmparator. Hepsi bir birleşiyor.
Hepsi. Aa! Lan kule barikatı otuz gold mu kırk gold kala barikat düştü. yüz seksen gold gitti çöpe.
Olsun kanka, ilk kule geldi.
Üzücüydü.
Tahsildar öneriyor. Tahsildar ben de alıyorum genelde ama Serilda'yı mı alsam acaba önce?
Tahsiller al ya, lazım.
Değil mi? Hemen tak diye fiş çekeriz.
Yani o ultiyle bitiririz.
Aynen.
Bir de ben şimdi kızgın bardağında kaldım. Daha hızlı vuracağım.
Gel Vlad'a bir daha hızlı vurarak başlayalım. Burayı bir keselim. Bota gidelim. Kuleleri yok bunların. Saygısızlık yapmasınlar.
<laughs> Dümdüz daha hızlı istersen.
Bu nasıl sende kalıyor birader?
E attım. Demek ki benim E'nin o ekstra hasarı bende kaldırtıyor kanka.
O yirmi vuruş hayır, yani nasıl kalabilir? Benim anlamadığım o. Zed'im lan. Hani neyse, tahsildar bitti mi kalmaz bunlar da.
Vallahi bilemedim. Yani tahsiller acil bitir yoksa
Ya ben seninle oynarken hep ilk eşya tahsildar mı alsam ki Eray?
vallahi mantıklı olabilir ama
Bence de mantıklı, biliyor musun? Lan. Ah be, gitti.
aga be.
Abi hook yedim. Kaçan Z? Kanka yok ki, gölgeye geçemiyorum bu şey.
Bedava flash aldık, sıkıntı yok.
Flash attık korkusuna. Tamam, Kayn alır bunu Zegabon. Vur oğlum. Her oyun bir Zegabon var ya. Ulan biz de bir tane şöyle popüler çarı mainlesek ki her oyun olan.
Belki akşam o, ha, gerçi olmaz ya, akşam olmaz.
Vay arkadaş. Akşam zor çar oğlum.
Akşam mı yine ki? Evet.
Aphelios gibi bir şey olacak o. Sonu bence. Kimse oynamayacak. Kayle'ın ultisini aldık. Ama Vlad abim güzel vuruyor.
Ben can dolduracağım size. Aha.
Kanka geçemiyorum. Yetenekler şu an yok. Şimdi geldi.
Devam edebiliriz. Ultiyle de alabilirsin.
Oynarım ben.
Daha sonra ultisi yok bunun.
Helal. Uh! Buna da
Ya şuna yardım edelim.
dayan. Oğlum Olaf'ı bu kadar kolay keseceğimizi hiç düşünmemiştim.
Vallahi kanka neler yaptım. <laughs> Ölüyordun yine.
Ninja Tabili Olaf lan.
Orada W.
Bye.
Nereye bay kanka?
Ya roket çarptı bana.
Aga be. Bir de çok uzaktan çarptı.
Ana! <laughs> Eşyayı öldüm lan. Kanka hiç roket ölmemiştim galiba, biliyor musun? İlk kez yaşadım bu tecrübeyi.
<laughs>
Roket geldi pıt diye vurdu öldürdü beni. Geliyorum ben, Blue'yu alayım. Mavi sizde de olmuyor kankalar. Maviyi almanız lazım. Çünkü dayanmıyor. Enerji dayanmıyor abi çara. Mümkün değil yani. Nasıl idare ediyorlar ben anlamıyorum. Zaten çok zed bilen biri değilim. Eğlence serisi yapıyoruz.
A D C'leri yok galiba. A F K olabilir. Jinx yok baksana. sekiz levelde kalmış.
Jinx nerede diye malum soruyu soralım.
Bak.
Küsmüş kanka Jinx. Benim çar Seril'de istiyor kanka. Seril'de bittikten sonra bayağı yetenek hızı kazanıyor. Bana da beş yüz altı yüz gold kalmış.
Hemen dikkat et.
Hasara bak birader, bu nedir ya? Vallahi çok güzel kanka. Nar combo. Ya of, kronometreden de Zhonya'dan da nefret ediyorum ya. bin yedi yüz elli oluyor. Ben Serilde'yi alıp geleyim. Daha beş altı kill alırım Serilde bitince. Çünkü çok güçleniyor Serilde'yi aldığında bu karakter. Rakip mavi de bize alalım. Bahaneyle otuz beş saniye kalmış. Victor'a mavi yok. Onun bana vereni var. Şey, Serap'ı var.
Burada Kayle alır onu.
Aldı. Victor vurmadı çünkü.
Evet.
Az yardım etseydi biz alırdık.
Yine alırdı Kayle.
Hadi Kayle'ı kesip ondan geri alalım.
Canı, canı az olduğu için daha çok vuruyor ya.
Gel kanka, ben bu Kayle'ı keseceğim.
İyi damagı.
Demek sen benim mavimi aldın. Ver geri. Dönemedim ya. Bastığım an cooldown'a girdi gölgem. Galiba öyle gördüm ama bastığım an gölge hasarım geri gitti.
Güzel ghost. Ghost.
Şey, gölgem geri gitti. Anla ki. Geliyorum.
Tam bende kaldı ki. Abi o da bende kaldı. <laughs>
Ulan
Oğlum ben yanındaydım lan. Nasıl kalıyor o killer bende? Oo.
havalı bir combo da yapalım kanka. Yani.
Adro orayı gördün mü? Senin yanındaydım.
Nereye?
iki kill aldım.
Evet evet. E veriyorsun oğlum.
Yaptığım tek şey E verdim.
yedi bir oynuyorsun sen. Benden sonra en iyi K D A şey. Hatta normalde de en iyi K D A sende şu an. En çok kill sende lan.
Evet evet.
yedi kill ne oğlum? Manyağa bak.
<laughs>
Yasaklı Zed combo yaptım kanka. Vallahi hiçbir şuriken tutmadan Zed nasıl? Yok bu kadar.
Tamam.
Aa, Kassadin.
Aldı onu.
Alma farmlarımı bak, çok kötü şeyler yazarım sana. Hop. Vallahi yine yasaklı combo.
Oh.
Q tutturmadan da Zed oynanabiliyormuş arkadaşlar. Kanka Zegabon geldi. Helal.
Allah.
Ne durumdasın? Aga öldün.
Öleyim.
Bye. <laughs> Hadi ben gidiyorum.
Tamam, Lucian da gelmiş bir de. <laughs> Nice nice.
Fark etti bu. Ne oldu oğlum buna?
Oha.
Leon'a kurban olduğum çar ne güzel kanka.
A
Her şeyle gidiyor ya.
Aha kanka gel gel gel.
Aha.
Aha.
Ha Beyza bastı.
Bekle hemen göster kendini. Gel. Pusuya mı yattı geldi? Hı hı.
Çıkar mısın kardeşim lütfen? Bir şey çok iyi yaptım lan.
Oy.
Aa bu kim?
Bizi kendinden yedi de tamam çık şimdi. Ultisi var onun, ben gitmem. Öyle bir gidip öl bana ne.
Kanka dalsan kesiyormuşuz.
Ya Adro, senin hayal gücünü seveyim kardeşim.
<laughs> Ha, dalsan kesiyorduk kanka.
Virajı aldım.
Çok rahat bak.
Bırak.
Kayn'i bir Q atsam ben Kayn'i keserdim.
Ya ezik adam. Ben buradayım.
Kötüsün. Uzat.
Sona'nın ultisi var. Bana da ulti atacak yanında dursa.
Zayıf player.
Kötü oyuncu ya. Ultisini de yiyor Sona'nın.
Zayıf player. Hemen dalacaktı.
Sonra hemen kime suç atmalıyım?
Ere oğlum.
Yanımda.
Midsem jungle'ıma, A D C'sem support'uma sallayacağım. İşin olayı budur.
Hayır. İyi oyna da bari kimseye sallama ezik.
Ben zaten beş ikiyim oğlum. Bir üç oynayanlar düşünsün. Düşünsün.
Ee, niye ağlıyorsun o zaman?
Düşünmek.
Niye ağlıyorsun?
Düşsün Eray.
E, iyi oynasaydın o son ultisini yemezdin.
Ben çok iyiyim oğlum. beş iki yüz farm yapmışım.
Ya ezik ya.
Daha ne yapayım yani.
Aynen şey bu. Taba basıp konuşan tiplerdensin.
E, taba neyle konuşacağım?
Eziksin yani.
İstatistiğimi tab tutuyor benim.
Ya, kötü oynayıp da bütün killleri de çalabilirsin. Tab bunu şey yapmıyor, göstermiyor.
Allah Allah. Bunu gösteriyor ama tab.
Evet. Tamam. Normal combo attın oğlum. Allah Allah. Ezik seni.
Allah Allah. Bunu gösteriyor tab.
Allah Allah.
Boş adam sene. Kanka otuz üç, otuz iki, otuz bir.
E'leri yok sonunda. Sen direkt dal. Kule altına dal gel. Ben de.
Dur kule bende bir.
Sen ben tanklayacağım şu an. Hemen vur o komboyu.
Tamam tamam aldım ben.
Bayağı aldım kanka.
<laughs>
Flash'ın var, Ignite'ın var.
Aldım oğlum.
<laughs> Oha. Aha, Lucian da var.
Bu kim?
Allah, hemen W'ye at. Hemen hemen. Neyse. Alabilirsin hala. Hala geç değil. Ultin gel. Flash'ın var.
Hadi gel buraya delikanlım.
Ulti atacak.
Ya o Q'lar tutsa çok güzel olurdu.
Ya yok artık. Yok artık ya. Adro. O Q'ları tutturamaman yetenek ister kanka.
Kanka. Ya! Abi o Q'lar tutsa çok havalı olurdu.
Vallahi Adro o kadar kötü.
<laughs>
Bunda ultisi yok.
Ultisi yok, ultisi yok. Veigar'ın yok. Kayn geldi.
Evet. Oy. Güzel kanka.
Dız teknikleri.
Hadi.
Hop. Hop, hop.
Hadi at Q'ları.
Hop, hop.
Ay.
Oy!
Ne uyuyor oğlum.
Ay! Kanka güzel gözüktü ama. Kanka adam eksilttim.
Adro gel.
Ne?
Fullüm bir şey.
Mundo'dayım, Mundo'da.
Var mı W?
Kanka ulti basıyor. Menzilde değilmiş kanka adam. Baba sen bir git. Oy! İşte buna oy derim.
İşte buna, buna işte ben oh my what derim.
Buna oy derim. Ölme kanka. Vallahi enerjiler yok. Dönemiyorum.
Oh my what ya Adro çok iyisin.
Ya Zegabon ağzına s**acağım. <laughs>
Bak tutacağım bunu. Ay atacağın. O bir tane Q tut. Oy. Tamam.
Oy! İşte bu bebeğim. Eray dodge'ı dodge'layamadın. Kanka oynayacağız mı?
Adro ölürüz, ölürüz. Yani Kane'e direkt alman gerekiyor. Çık bence de. Ama bak öldü. Lucian'dı var.
Oğlum.
Güzel.
Ultisiz.
dört E beş taşı dedim base'deyim. Vay. Arada çıkarız iki işte.
Bir shutdown oldu geldi.
Of.
Hop. <laughs> Yediğim teke bak. Abone misiniz lan?